İsmim Nigar, Bursa'dan geliyorum. otuz dokuz yaşındayım, bilgisayar öğretmeniyim. Üç tane çocuğum var. Eşim ve çocuklarımla birlikte geldim. Zaten kızım teşvik etmişti beni. İnşallah onun için alacağım bu yarışmayı. Heyecanlıyım ama içeriye gireceğim. Tabağımı başarılı bir şekilde çıkartıp önlüğümü alıp evime döneceğim. Merhabalar, ben Bursa'dan geliyorum.
Hoş geldiniz.
Bilgisayar öğretmeniyim. otuz dokuz yaşındayım. Üç tane çocuğum var. Yemek yapmayı çocukluğumdan beri çok seviyorum. Tabii burada biraz daha böyle çok birazcık şey oldu <laughs> heyecandan dolayı ama elimden geleni yaptım. Tabağıma güveniyorum, görseline güveniyorum.
Ne yapacaksınız?
Ben içli köfte yapacağım. Yanında da tahinli sos.
Hayır, çiğ köfte, ben çiğ köfte yapacağım zaten.
Yok hayır, içli köfte yapacağım. Onu yoğurmak için kullandım tepsiyi.
Ha.
Tırtıklı olduğu için tabanı rahat yoğurabilmek için kullandım.
Eyvallah.
Nar ekşili acılı bir sos yapacağım. Ve tahinli bir sos yapacağım yanına. Yoğurtla birlikte sunacağım sizlere.
Siz çalışıyor musunuz?
Ben çalışıyorum, özel okulda öğretmenim.
Öğretmensiniz.
Hı hı.
Hoca nasılsınız?
İyiyim çok şükür.
<laughs> Süper yani.
Sizler nasılsınız?
Biraz heyecan var. Üç tane çocuk var.
Evet.
Oy maşallah.
Biri yirmi iki yaşında.
Nasıl?
Kaç?
Biri yirmi iki yaşında. Üniversite okuyor.
Şaka mı ya? Nigar Hanım, süreniz beş dakika.
Tamamdır.
beş dakika için tabağı bitirmeniz gerekiyor. Süreniz başladı.
Teşekkür ederim.
Bir bilgisayar öğretmeni neden MasterChef'e gelmek ister?
Yani bilgisayar öğretmenliğinde de çok mutluyum aslında. Çocuklarla beraber olmak çok zevkli. Onlar bana enerji veriyorlar. Mesleğimi, çocuklarımı çok seviyorum. Zaten çocukları çok sevmem. Üç tane çocuk yapmamdan da <laughs> bellidir.
Neden içli köfteyi tercih ettiniz?
Aa, en çok yaptığım yemek içli köfte. Ben siparişte alıyorum içli köfte. Dışarıya da yapıyorum.
Arkada mı pişirdiniz?
Evet, arkada pişirdim.
Kaç dakikada pişer içli köfte?
İçli köfte bir yedi sekiz dakikada pişer. Çok fazla pişirdim.
E, çok fazla pişirdiklerinizi mi koydunuz buraya?
Hayır, yani deneyim anlamında çok fazla deneyimledim.
Pardon ya, Mehmet Şefi yabancı ya. Türkçe biraz zayıf yani. Kusura bakmayın.
Ravioli biliyor musunuz?
Ravioli biliyorum. Mantı da yapıyorum.
Başka neler yapıyorsunuz yemekler?
Valla gördüğüm, beğendiğim her yemeği yapıyorum ama en çok yani siparişini aldığım mantı, içli köfte, sarma,
Sayın bize şöyle mesela neler? Evet.
şeker hamuru pasta, kısır,
Kısır.
Sushi?
Patates salata.
sushi salatalıktan yaptım bir kere. Çok da <laughs> keyifliydi.
Pirinç de kullanın, çok güzel oluyor. Son bir dakika.
Buradaki hedefiniz nedir MasterChef'teki?
Buradaki hedefim gidebildiğim yere kadar gitmek.
Nereye kadar gidersiniz?
Kendime güveniyorum.
Soğumasın içli köfteler bu yağı koydunuz diye.
Valla soğu, soğudular zaten beklerken ama <laughs> İnşallah içleri sıcaktır.
otuz saniye
Arancini biliyor musunuz?
Arancini bilmiyorum.
yaptınız.
Ama risotto yaptım.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Yetişmeyecek şimdi. Bayağı da yoruldunuz.
Yetiştirdim.
üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Bu sosu ne sosu?
Onlar ekşili acılı bir sos. Ben ekşiyi çok yakıştırıyorum içine. Sanki böyle evde izliyormuşum gibi geliyor hala.
<laughs> Ellerine sağlık.
Hiç yabancılık çekmedim sizi görünce.
Kaç yıldır izliyorsunuz?
Ama ben başladığından beri izliyorum zaten, yemeğe çok ilgim olduğu için.
Ah, sağ olun. E, favori yarışmacınız?
Favori yarışmacım Esra'yı çok beğeniyordum. Tolga'yı çok beğeniyordum.
Şampiyonlar şampiyon oldu Esra'ya.
Evet, Esra'yı çok beğeniyordum.
All Star.
Tolga'yı da çok beğeniyordum.
Tolga da yeni yer açtı, hayırlı olsun.
Duruşu falan çok hoşuma gidiyordu, tarzı.
Maslak'ta, evet, beyefendidir.
Evet.
Hocam kırıldım size ya.
Neden hocam?
E burada kızartabilirdiniz daha ince yapıp. Yani şimdi içli köfte arkada.
İsterseniz açayım sizin için.
Öyle bir süre yok hocam ya.
Ee, Nigar Hanım, e, siz de iyi MasterChef izleyici olarak da bunu biliyorsunuz ki MasterChef'in bir şeyi var. Fazla özgüven burada her zaman zararlıdır. Biz bunu özellikle yarışma içerisinde gördük ki bazı yarışmacılar da çok iyi yapabileceği bir şey bir türlü bir şekilde burada e, yapamadılar yani ve e, sizin e, yemekte biraz bunu benzer bir hikayesi yani çünkü görüntü ne kadar güzel görülse, görebilseydi yani bu eşitlik bu şey ki gerçekten e, belli ki zaten siz çok yapıyorsunuz yani ama diş, diş kısmı çok sertti ve içi biraz kuru. Mutlaka o kuru beklerken oldu. Hayır demek zorundayım yani. Ellerine sağlık.
Canınız sağ olsun.
Maalesef ben de hayır diyeceğim.
Öğretmenleri çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Ben de sizleri seviyorum.
Bursa'ya selamlar.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, çocuklarına biz de büyük bir selamı gönderin.
Aleykümselam.
Ee, belki kısmet de olacak. Seneye tekrar bekleriz ne olmasa yani.
Çok memnun oldum sizinle tanıştığıma.
Biz de çok.
Çok sağ olun Nigar Hanım.
Hoşça kalın. Olmadı.
Niye ne, ne oldu?
Olmadı. Dış hamurunda sıkıntılar vardı.
Neyse kısmet değilmiş.
Öyle. Yapacak bir şey yok.
Hadi gidelim.